Gelsin, iyi görevler arkadaşlar.
Başkanım günaydın.
Dike çekiyor. Günaydın. Okuldan mı kaçtınız? Ne yaptınız?
Yok hocam.
<laughs> İyi, hadi bakalım. Hangi okul?
İstanbul.
Telefon varsa biz yardımcı olalım. Açın telefonunuzu.
Tamam. Hatırladım. Başarılar. Kolay gelsin.
Efendim buradayız. Tamam. Evet, buyurun efendim.
Evet. Günaydın. Nasılsınız hemşerim?
Allah sağ ol, sen nasılsın?
Allah utandırmasın.
Başkanım bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Müzede son durum ne Mahir Bey? Mayıs'a mı yetişiyoruz?
Efendim buradayız.
Eyvallah, hayırlı günler.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, Abi.
Hayırlı işler. Müzemiz Mayıs
Mayıs programı var inşallah.
19 Mayıs'ta. 19 Mayıs demiştim
Evet, öyle program yaptık inşallah.
Şimdi şöyle yapalım başkanım. Biz gözlemleyelim ama senin ekibin bir şey çıkarsın.
Tabii tabii, biz onu da sunacağız. Yürürken ben gördüklerimi paylaşım yine rapor olarak da vereceğiz başkanım.
Evet, yani, bunları Hızlandıralım. Hayırlı işler.
Günaydın, hayırlı işler.
Merhaba.
Ne güzel adamsın sen. Kuzum hoş geldin.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Ver bakalım. Ver çekelim.
Derse mi gidiyorsun?
Ama benim depomda.
Tamam. Onur Bey yardımcı olur musun?
Bize yollayın diyor adama.
Telefonunu alalım.
Alıyor.
Bak sana.
Da konuştuk başkanım. Tabelalar.
Evet.
Herkes keyfine göre büyüklükte, renkte.
Teşekkürler.
Şekilde.
İyi günler.
Bir de Mahir Başkan'la bir çalışma yapalım.
Bugün niye dolaşıyoruz? Ben önemsedim başkanın davetini. Bir, tespiti gözlemliyoruz. Şimdi siz bir bunu başkanımla beraber oturup burada bir masa tespiti. Belki işte Gürkan Alpay veya başka genel sekreterimiz de eşlik eder. Bir rapor çıkartılır, bir eylem planı yapılır. Arıtmayla başlanılır, düzenlemeyle, tasarımla, iyileştirmeyle, boyamayla her neyse. Biz diyeceğiz ki kardeşim başlıyoruz. Temmuz sonunda gelin <clears throat> İstiklali görelim. Yani Mayıs, Haziran, Temmuz mesela.
Tek alsak.
Başkanım burası.
Beyoğlu Anadolu.
Evet. Buyurun efendim.
Tamam, başka bir zaman geliriz, söz.
Başkanım, sizi burada ağırlamak büyük keyif bizim için.
Sağ olun.
Biliyorsunuz ömrümüz Beyoğlu'nda geçti. Hakikaten daha iyi yöneteceğiz, mücadele edeceğiz diye sizin de desteğinizle bugün Beyoğlu'nda iktidar olduk.
İnşallah.
Ya bu iktidarın, bu kazanımın temelinde sizin hizmetle yıktığınız bir ön yargı var. Sonuçta yıllarca işte CHP gelirse işçi çıkarır çıkarmadığı görüldü. CHP gelirse sosyal yardımı keser 4 katı arttırıldığı görüldü. Dolayısıyla hani siz önden bir o algıyı kırdınız, hizmetle kırdınız. Biz de onun üzerine arkadaşlarımızın, ilçe başkanımızın emeği, yine Beyoğlu halkının sahiplenmesiyle burada belediyeyi kazandık. Çok güzel işler yapacağımıza hep birlikte ben inanıyorum. Tabii belediye başkanı olarak 30 yıldır hasretini duyduğumuz bu Beyoğlu'nda sizi de ağırlamak, gençlik kollarından beri burada ömrünü vermiş biri olarak benim için ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk. Bu anlamda da tekrar hoş geldiniz, Beyoğlu'na şeref verdiniz diyorum ben Sayın Başkanım.
Sağ ol başkanım. Biz de çok mutluyuz, gururluyuz. Hem bir yol arkadaşımız olarak ki hem Beyoğlu'nun çok konularına nasıl özenli davrandığına şahit birisi olarak, yıllardır emek vermiş bir arkadaşımız olarak bugün Beyoğlu'na hizmet edeceğinizden ve en iyi hizmetleri yapacağınızdan zerre kuşkumuz yok.
Sağ olun başkanım. Sağ olun Sayın Başkanım.
Bilakis umutlarımız yüksek. Başarılar diliyorum. Beyoğlu İstanbul'un göz bebeği. Hani çok zaten İstanbul denince önce 3-5 ilçe merkezi oturur, sonra diğerleri eklenir. Onlardan birisi de Beyoğlu. Bu kapsamda yapacağımız çok işimiz de var. Dünden bugüne tasarladığımız, eksik kalan, bazen belki ufak tefek aksaklık, uyumsuzluk üzerinden yol alamadığımız ama şimdi daha daha uyumlu bir süreci nasıl yapabiliriz diye bugünkü ilk buluşmamızla beraber bütün kadrolarımızın eşgüdümlü çalışmasını sağlayıcı bir planlamayı yapacağız. Tabii ki Beyoğlu denince hemen aklımıza İstiklal Caddesi geliyor, onun çevresi geliyor, Taksim, Gezi Parkı, birçok mevzusu var. Her sokağa belki kendi içinde mevzulara sahip ya da geçmişten bugüne bir takım konulara, çelişkilere, problemlere sahip. Ama her konusuyla ilgili de hazırlığımız zaten var. Biliyorsunuz son 5 yıldır Beyoğlu'na dönük bir stratejik çalışma yürüttük. Bunları toparlamak üzereyiz. Beraber oturacağız. Sizlerle beraber ki seçimden önce de zaten hakim olduğunuz bir çalışma.
Umut ederiz Beyoğlu'na böyle farklı bir çağ, farklı bir dönemi, geçmişten bugüne iyilerini muhafaza ederek, eksiklerini tamamlayarak, sıkıntılı hallerini değişimle daha güzel bir yere dönüştürerek elbette büyük işler başaracağız Beyoğlu'nda birlikte. Tabii bir tarafı da yine hep söylersin, Beyoğlu'nun bir başka yüzü de var. Kentsel dönüşüm bekleyen, tapu sorunu olan insanların ayakta kalabilme konusunda özenli beklentileri olan hemşerilerimiz var. O alanı da hem iyi bildiğinize şahidim, hem bu konuda vatandaşla uyumlu bir çözüm üretme kabiliyetine de sahip olduğunu biliyorum. Orada da çok işimiz var. Mahalle mahalle ele alacağız. İnşallah hem yaşayanlarına mutluluk, huzur, hem İstanbul'a çok güzel mesajlar veren ve bir ev sahipliği yapan Beyoğlu, ama bir o kadar da hem Türkiye hem uluslararası arenaya da geçmişiyle, kültürüyle, sanatıyla çok büyük mesajlar vermeye aday bir Beyoğlu'nu beraber oluşturacağız. Yolunuz açık olsun, başarılar dilerim. İnşallah bir yıl sonra bambaşka işleri konuşuyor olacağız. Ya İstiklal Caddesi, Taksim ya da eski adıyla, eski derken aslında <laughs> değişmeyen adıyla Cumhuriyet Meydanı. Aslında iyiliklerin, güzelliklerin, evet hak aramanın aynı zamanda demokrasinin buluşma noktaları. Ben hem Taksim Meydanı'nda hem İstiklal Caddesi'nde bugün de tespit yaptık. Tabelalarından binaların estetik haline, onların iyileştirilmesinden kullanım biçimlerine, sokaklarına varıncaya kadar şimdi daha eşgüdümlü bir çalışmayı Beyoğlu Belediyesi ile güçlü bir şekilde harekete geçiriyor olacağız.
Kilis Tamburalı Hatıra Ormanı'na sizin burayı ziyaretiniz hatırasına biz fidan
Eyvallah.
Evet Sayın Başkanım.
diktik.
Teşekkür ederiz.
İnşallah büyüyecek, orman olacak. Ülkenin güzel.
Evet, buradayız efendim.